Bütüncül bir yerden böyle bir konuyu, tabu olan bir konuyu konuşabiliyor olmak ve bununla ilgili de dijital bir çözüm önerisini görebiliyor olmak çok kıymetli.
Regl olan herkesin kadın olmadığını, olamayabileceğinin farkındalığını yaratmak isterim. Ee, özellikle işte trans erkekler ya da non-binary kişilerin de, yani toplumsal cinsiyetini kadın olarak tanımlamayan insanların da e, hala bir rahme sahipken regl olabildiğini unutmayalım isterim.
Uygulamayı incelediğim zaman gerçekten verimli ve faydalı olacak bir uygulama olduğunu düşünüyorum. Gelişmesi için gençler olarak elimizi taşın altına koymak gerekiyor tabii ki. O yüzden iyi ki bu etkinlik var. İyi ki Regl Çemberi ve Femin Up var.
Beraberlikle, dayanışmayla daha güzel günlerin geleceği umudundayım.